Merhaba arkadaşlar. Bugün size ahlat ve armut aşısı yapılmış bir ağaç göstereceğim. Bu ağaç şu gördüğümüz kütük, bu kütük, bu kütük tabanda birleşiyor. Bu normalde ahlat ağacı. Yani yaprakları bu şekilde. Ahlat ağacı. Ahlat ağacına armut aşısı yapılmış. Şuradan. Aşı buradan yapılmış. Şöyle. Yani buradan kesilmiş destereyle aşı yapılmış. Ahlat armut ağacına dönüşüyor. Bu şekilde meyveleri var. Ahlat ağacından armut meyvesi aşı yoluyla. Bu yanında, bu yanda da normal ahlat meyvesi. Evet, şu gördüğümüz şunlar ahlatın kendi meyvesi. Ahlat. Bu yanında armut. Armut meyvesi. Aşılanmış ağaç. Ahlat ağacı, armut ağacı ikisi bir yerde oluyor. Bu normal aşılanmamış ahlat ağacı. O da meyvelerini veriyor. Evet, bir tane de eşek arısı gördük. Gezdiğimizde bu gördüğümüz ağaç da aynı. Ahlat ağacına armut meyvesi aşılanmış. İnsanlar yesin diye. Bu çiçeklerde ada çayının değişik bir versiyonu. Bunların biraz daha büyüklerine toz kulak deniyor. Tozlu bitki. Çiçek. Bu çiçekler. Hayat güzel. Yaşamaya değer.